Kızıl Roleplay'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane yılbaşı güncellememizi getirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Büyük yılbaşı güncellemelerimizi biliyorsunuz ki gerçekten hani sadece büyük sıfatıyla kalmıyor. Gerçekten de çok büyük güncelleme arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar KRP'nin gerçekten kaderini belirleyen bir sistem. Hatta etkinlik diyebiliriz buna. Şimdi arkadaşlar bugün ayın 16'sı. Ben bu videoyu gece çekiyorum. Her zamanki gibi biliyorsunuz sistem tanıtımlarımız gece çekiliyor. Arkadaşlar ayın 16'sından itibaren ayın 31'i yani yılbaşı gecesine kadar bu sistem aktif kalacak. Tırnak içinde bunu size belirtiyorum. Yani bugün ayın 16'sı ya ayın 31'ine kadar yani yılbaşı gecesine kadar bu sistem aktif kalacak. Arkadaşlar ilk başta yılbaşı sapka yazdığımda gördüğünüz gibi zaten kafama bir şapka geliyor arkadaşlar. Şimdi bu standart bir güncellememiz zaten her yılbaşı getirdiğimiz sistemlerden. Şimdi arkadaşlar diğer güncellememize geçiyorum. Şimdi bu güncellemede arkadaşlar bu yılbaşı güncellememizde arkadaşlar biliyorsunuz ki bir yılbaşı kutumuz var. Şöyle hemen göstereyim. Bakın yılbaşı hediye kutusu arkadaşlar. Bu hediye kutumuzu şu şekilde geliyoruz. Sadece hediye ağacının altında kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde slash kutu aç yazıyorum. Ve arkadaşlar lan <laughs> normalde tek vermesi gerekiyordu. Neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi size böyle nur topu gibi Toyota Supra yılbaşı Edition veriyor arkadaşlar. Şu aracın önünde anlatmam daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Çünkü sizde böyle olmayacak. Evet. Arkadaşlar aracımız bu şekilde kaplamalı olaraktan geliyor. Aynen bu şekilde geliyor arkadaşlar sizlere. Turbosuz 271 km hızı var arkadaşlar. Turbolu ise 303 basıyor. Yanlış duymadınız. Turbo 3 ile 303 basıyor arkadaşlar. Çok ciddi bir makine. Gerçekten çok seri bir makine. Kaplaması da bir o kadar da güzel. Evet arkadaşlar şimdi yılbaşı kutusu nasıl elde edilir? Aklınızdaki soru zaten budur herkesin şu anda. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bizim kutu saat diye bir komutumuz var. Bakın. KRP hediye kutusunu alabilmek için 24'te 22 saat oyunda kalmalısınız. Arkadaşlar 24 saatte bir verilen kırmızı şans kutuları vardı ya. 15 gün boyunca 15 gün boyunca arkadaşlar yani yılbaşı gecesine kadar şans kutusu yerine yılbaşı kutusu alabileceksiniz arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, burayı da çok dikkatli dinleyin. Burası gerçekten önemli. Her gün bakın yılbaşı gecesine kadar, hatta yılbaşı gecesi dahil olmak üzere her gün saat 8.30 ile 9 arasında oyunda olan tüm oyuncularımıza bir adet yılbaşı hediye kutusu veriyoruz arkadaşlar. Bakın tekrarlıyorum. Her gün yılbaşı gecesi dahil olmak üzere totalde 15 gün her gün her akşam Saat 8.30'dan yani 20.30 ile 21.00 arasında oyunda olan tüm ama tüm oyuncularımıza bir adet yılbaşı hediye kutusu veriyoruz. Yani şu anda bu kutuyu iki şekilde elde edebiliyorsunuz. Birincisi 24 saat oyunda kalarak bu kutuyu elde edebilirsiniz. İkincisi her gün saat 8.30 ile 9 arasında oyunda olarak bu kutuyu elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece 30 dakikalık bir süreçte bile girseniz yine arkadaşlar her türlü elde edebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bu kutunun içerisinden neler çıktığından da bahsedeyim çok kısaca, onu unuttum, kusura bakmayın. Öncelikle zaten arkadaşlar efsane bir arabaya sahip olabiliyorsunuz. Ek olarak iki çeşit para var arkadaşlar. Birincisi 1K ile 5K arası, ikincisi 5K ile 10K arası. Çok temiz bir para bırakıyor arkadaşlar. Bedavadan yattığınız yerden. Evet. Sürpriz eşyalar da var ve ek olarak şunu da söyleyeyim arkadaşlar, en önemlisi kutuların içerisinden 5 lira OOC bakiye de çıkıyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sizler de eğer ki donate alamıyorsanız, ki eğer KRP para yatıramıyorsanız hiç mühim değil. Bizler sizler için zaten buradayız arkadaşlar. Yılbaşı hediye kutularından 5 lira OOC bakiye de çıkartabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın rollerde buluşmak, yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.